Hocam çok enteresan başlıklar söylemişsiniz yine.
Buyurun.
Yani check-up para kaybı, ekmek masum, mangal zararsız, kanser abartılıyor.
Estağfurullah.
Bu enteresan, kendinizi doktora kurcalatmayın.
<laughs> Tabii bu so bunlarla birlikte herkes muhtemelen ayakta alkışlayacaktır ama <laughs> konuyu çarpıtmadan da anlatayım.
Tek tek söyleyelim.
Bazen çünkü bu, bunlar başka tarafa çekilebiliyor. Şimdi birincisi hakikaten doktora gidip bir şikayetiniz yoksa kendinizi kurcalatmanın bir anlamı yok. Çünkü efendim eskisi gibi değil. Aletler çok hassas. Eskiden görülmeyen, bilinmeyen, anlaşılmayan bir şey olmayan ne varsa bunları saptayıp sizde bilmem ne varmış, buna bilmem ne yapmak lazım deyip sizi turnikeye sokmak diyorlar efendim. Mesela gidiyorsunuz, benim dirseğim de ağrıyor diyorsunuz. E sizi bir de romatoloji görsün diyor. Bu turnikeye sokmaktır. O oradan ama benim karnımda sizi gastroenteroloji görsün diyor. Sizi içeriden bir tur attırıp çıkartıyor. Sonunda bir şeyiniz yokmuş diyor ama cebinizden on bin lira çıkıyor.
O cepten, devletin cebinden. Yani siz belki oradan giderken
Ee, özel hastaneye girerseniz kendi cebinizden çıkıyor.
o cepten.
Devletin cebinden de çıkıyor. Dolayısıyla gereksiz yere bu tetkikleri lütfen gidip kendinizi kurcalatmayın, check-up yaptıracağım diye, baktırtacağım diye.
Şimdi bize,
Çünkü sistem hakikaten bir şey bulur. Bulduğunun da genellikle ehemmiyeti yoktur. Buyurun.
yani biz yıllar önce bunlar yok muydu? Vardı. Biz farkına varmadan öyle yaşıyorduk, yaşıyorduk.
Tamam. Bir de efendim şöyle bir şey var. Tabii her şey bu kadar değiştiği zaman
Tabii erken erken teşhisi de sakın ihmal etmeyin tabii. Ondan bahsetmiyorum. Yani mesela simir testi kaç kadın yaptırıyor aklınıza geliyor mu? Lütfen bunları yaptırın. Bunlardan bahsetmiyoruz tabii.
bunlar planlanmış olan şeyler. Yani size önerilmiş tarama programlarının kurallarına riayet etmekte faydalar var.
Yani mamografi falan değil.
Bu ayrı. Ama onun dışında ben kendim gideceğim, bunu yaptıracağım, aman sağlıklı olacağım diye lütfen takıntı haline getirmeyin. Siz öncelikle sofrayı kollayacaksınız. Sofrayı kolladığınız anda çoluk çocuğu garanti altına alırsınız. Çocuğu okula gönderiyorlar. Yılda veriyorlar dünyanın parasını eğitim masrafı ama sofraya gelince bilmem neyi koymaya efendim organiği pahalı oluyormuş, işte öbüründen alsak zaten bu da ne kadar organikmiş. Sakın bunu düşünmeyin. Sizin mevcut olan sistem içerisinde yediklerinizin çok büyük bir kısmı sentetik. Bu sütün üretimindeki yemden yumurtanın yemine kadar hepsi için geçerli. O yüzden sakın sakın hafife almayın. Başka açıklayabilecek bir nokta bulunmamakta.
Çocuklar demişken ellerinde hep böyle şeyler var.
Mesela bunlardan uzak tutun. Niye? Çünkü bu gereksiz kaloridir. Bu içine ne koydukları bilinmeyen jelatindir. Çocuk bunu aldığı zaman bir tane yemiyor efendim. Paket paket alıyor. Ee, ben çocuklara okula gidiyorum. Bir konuşma yapıyorum. Konuşmanın Zahide Hanım çok hoş o. İnanamazsınız. Bir gün, bir gün, bir gün bir çekim yapmak lazım.
Ne, ne, ne diyorsunuz? Ay biz niye gitmiyoruz hocamla çocuklarla beraber gidelim hemen.
Şey, ilkokullar geliyor. Bunlar cıvıl cıvırlar böyle.
Ha.
Ben de reklamlardan kareler indirmişim internetten. Onları gösteriyorum. Karenin içinde Şey falan yazmıyor, ismi falan malın yazmıyor.
Yok.
O çocukların siz o cips için çığlığını görseniz.
Ah.
Bir yerde bir şey oluyor, şeker bir çığlık basıyorlar. O zaman anlıyorsunuz ki siz ister istediğiniz kadar korumaya çalışın. Çocuk bunu zaten çok iyi tanıyor. altı yedi yaşındaki çocuklar ismen bas bas bağırıyorlar. Bilmem ne. Hepsine soruyorum. Sosis yiyor musunuz? Yiyoruz. Şey yiyor musunuz? Yiyoruz. O zaman diyorum iyisini bulun, iyisini yiyin. Çünkü o seviyoruz lafının içindeki o şey seviyoruz diyor.
Bye.
O kadar içten söylüyor ki çocuk. Besbelli ki yiyorlar. Siz ama uyarırsanız evde bunları göster, yasaklamak değil efendim. Kendi kendilerini eğitmeleri gerekiyor. Çünkü bu ileride hayatları boyunca herhangi bir yerde de karşılarına çıkacak.
Peki hocam.
Kendilerine eğer hakim olabilirlerse o zaman ileriye yönelik onlar için güvenceyi sağlamış oluyorsunuz.
En azından hediye olarak tatlı ve şekerli şeyler vermeyin. Hani bunu iyi bir şey olarak düşünmesine engel olacak hale gelin.
Mesela iyisini alın, farkı gösterin.
Peki.
Bakın bu da çikolatadır ama kalitelisidir deyin. Bu da bakın uyduruğudur deyin. Çocuk bunu bilsin.
Peki hocam, şimdi Canan Hoca burada olsaydı bunu nasıl sorardım size bilmiyorum.
Buyurun.
Ama ekmek masum demişsiniz.
Şimdi efendim ekmek var, ekmek var. Canan Hoca'nın sözünü ettiği ekmek bakkalda satılan ucuz ekmek, beyaz.
Beyaz. Beyaz ekmek.
Bembeyaz undan, kabartma tozları değil sadece. dokuz on çeşit katkı malzemesiydi. Sonra bakanlık Allah'tan bu konuda e, duyarlılık gösterdi, girişimde bulundu ve yasaklandı dendi.
Duyarlılık gösterdi.
Bilmiyorum ama. Çünkü Türkiye'de bir maddeyi yasaklarsınız da stok bitene kadar devam ederler. Çünkü bunu endüstri istiyor dediler. Neyse. Bu bir tarafa. Ama siz ger- gerçek ekmek bulursanız, gerçek ekmeğini de söyleyeyim size.
Sizin masum dediğiniz ekmek hangisi? Köy ekmeği mi?
İstanbul'da köy ekmeği mesela.
Hı.
İyi mayalanmış, içindeki o hocanın dediği gluten gibi maddeler mayalanmayla birlikte ortadan kalkıyor zaten. Mayalamanın esprisi o. Proteinden zenginleşiyor. Bunu da zaten oturup yarım falan yiyemiyorsunuz. Bir dilim belki yersiniz, belki yiyemezsiniz.
Hı hı. Doyuruyor çünkü zaten ekmek.
Doyuruyor zaten.
Peki hocam mangal zararsız demişsiniz.
Efendim mangal konusunda Allah aşkınıza mangalın üstüne atılan suçun haddi hesabı yok. Bütün kanser vakalarını bir üniversite mangala atfetti. Şimdi mangalın nesi zararlıdır dediğiniz zaman koku moku falan diyorlar.
E, bu işin içinde siz varsınız.
İşte oradan gaz çıkıyor, maz çıkıyor.
Yok yok, şeye yakın, kömüre yakın olunca.
Şimdi kömürü iyice tutuşturduğunuzda, kor olduğu zaman artık kömürün içerisinde bir başka madde kalmıyor.
Ha.
Bununla ilgili kokudan oluyorsa e, ocakçıların, o mangalın başında duran adamların aslında ticari olarak bunu yapanların bir meslek hastalığının olması gerekiyor. O da olmuyor.